Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Oğlum bak git.
Niye vurdun bana? Niye vurdun ha?
Oğlum bak git.
Niye vurdun ha? Niye vurdun ha?
Lan oğlum git.
Ne olacak? Ha?
Lan git.
Gitmezsem ne olacak ha? Ne oldu? Vurayım mı sırtına ha? Vurayım mı sırtına?
Oğlum bak git.
Ne olacak lan? Gitmezsem ne olacak ha?
Bak git.
Gitmezsem ne olacak?
Oğlum bak git. Sen sabır söylüyorsun. Git.
Gitmezsem ne olacak lan ha? Ha? Ne oldu? Korktun mu ha? Korktun mu? Ha? Ne olacak? Korktun mu ha? Ha? Anne! Anne! Ne oluyor lan?
Oğlum bak git.
O ne lan? Lan?
Yok kitakte pao.
Ne diyorsun lan?
Yok kitakte pao.
Ha, vurayım mı sırtına ha?
Diş iş süpürge.
Lan! Bu ne lan? Lan ne oluyor gene mi sen?
Yok kinasta pao.
Ha? Lan yürü git lan öyle bahsetme lan. Ne diyorsun lan sen ha?
Kinasta pao. Diş iş süpürge.
Ha? Lan! Versene paramı. Kalmadı mı lan? Ha? Ha? Vurayım mı sırtına ha? Vurayım mı ha? Ha? Vurayım mı? Ha? Kalmadı mı? Versene paramı lan. Ha?
Oğlum bak lütfen gidiniz.
Aa.
Oğlum. Oğlum bak git.
Ne oldu ya? Korktun mu ha?
Oğlum bak derse geç kalacaksın, bak git.
Vurayım mı sırtına ha?
Zaten dersini gözünüze kalacaksın, bak git.
Vermedim mi parayı ha?
Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Baba.
Baba ya.
Oh.